Arkadaşlar merhaba, veri iletişimi dersinde 23. dersimiz bu ders. Bu derste CRC yani çevrimli fazlalık sınamasına devam edeceğiz. CRC bizim hata sezme tekniklerimizden bir tanesiydi hatırlayacağınız gibi. CRC hata sezmeye yarar. Eğer hata varsa, hata sezilmişse gönderilen bit dizisinin tekrar gönderilmesi istenir. CRC'yi şöyle bir hatırlayacak olursak tekrardan yaptığı adım işlemleri, adımları kısaca açıklayayım. Çünkü biz burada alıcı tarafında yapılan işlemleri anlatacağım. Bu 23. dersimizde. 22. dersimizde gönderici tarafında yapılan işlemleri anlatmıştım. Bunu da kısaca açıklayayım. Bir önceki dersimizde şöyle yapmıştık. Bizim elimizde bir gönderilecek polinom veya bit dizisi vardı. Bir tane yani gönderilecek verimiz. Bu ikilik tabanda verilebilir veya polinom şeklinde verilebilir. Ve bize üreteç fonksiyonu verilir. Klasik normal bir soruda, normal bir CRC sorusunda, yani fazla abartılmamış CRC sorusunda. Biz gönderilecek veriyi üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimiyle çarparız. Gönderilecek veriyi üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimiyle çarpıyoruz. Daha sonra çıkan sonucu üreteç fonksiyonumuza bölüyoruz. En yüksek dereceli terimine değil, üreteç fonksiyonumuza bölüyoruz. Daha sonra burada bir kalan çıkar. Bu kalanı getirip gönderilecek olan verimizin sağ tarafına ekliyoruz. Daha sonra bu sağ tarafına eklediğimiz şekliyle karşı alıcıya yolluyoruz. Bizim alıcı tarafında da belli bir üretici fonksiyonumuz var. Bu üretici fonksiyonu alıcı tarafta da aynı, gönderici tarafta da aynı olduğu için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Biz üretici fonksiyonuna böldüğümüz zaman elde ettiğimiz kalanı sağ tarafına yazmıştık. Daha sonra karşı tarafta da üreteç fonksiyonuna bölünüyordu bu. Karşı tarafta üreteç fonksiyonuna bölündüğü zaman kalan sıfırsa hata yoktur. Kalan sıfırdan farklı bir değer ise hata vardır. Bir önceki dersimizde anlatmıştık. Şu an sadece yüzeysel olarak, sözel olarak anlattım. Herhangi bir şurada da bakalım. Yani şu şekildeydi. Ben şimdi karşı tarafta yapılan işlemleri anlatacağım. Eğer bu işlemi anlamadıysanız karşı taraftaki işlemleri nasıl yapıldığını anlamadan önce gönderici taraftaki işlemleri anlamak için bir önceki videomuzu, yani 22. videoyu sanırım. O videoyu tekrardan izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bir konuyu tam olarak anladıktan sonra diğer konuya geçmeniz daha iyi olacaktır. Tabi CRC, Parity, Hamming bunlar birbirlerinden bağımsız bir konu. Yani ben Hamming'i anladım. CRC de Hamming'le bağlantısı yok. Parity eşlik bit sezmenin CRC ile bağlantısı yok. Yani illa bunların bir tanesinden soru çıkacak.
Tamam, alıcı tarafındaki işlemler şu şekilde olur. Alıcı kendisine gelen bit dizisine karşılık düşen polinomu üreteç fonksiyonu UX'e böler dedik. Evet, karşıdan gelen bit dizisini elindeki üreteç fonksiyonu polinomu ile yani gelen polinomu üreteç fonksiyonuna bölüyordu. Bölme işlemi sonucunda sıfıra eşit çıkarsa hatasız işlem vardır. Eğer kalan sıfırdan farklıysa hata vardır arkadaşlar. Veri göndericiden tekrar istenir. Yeniden gönderimi uygulama yazılımına bırakılmıştır. Bu işlem tekrardan yapılacaktır. Kaç kere artık hata varsa sürekli yeniden gönderilecek. Bizim az önce bir önceki örnekte şu şekilde bir polinom elde etmiştik. Bizim üreteç fonksiyonumuzla gerekli çarpma daha sonra bölme işlemi yapıldığında kalanımız x kare artı x olmuştu. Bunu eklediğimiz zaman x üzeri 6 artı x üzeri 3 artı x kare artı x şeklinde oldu. Bölü üreteç fonksiyonumuz ise x küp artı x artı 1 şeklindeydi. Böldüğümüz zaman x üzeri 6'yı elde etmek için üreteç fonksiyonumuzu x üzeri 3 ile çarpmamız gerekiyor öncelikle. X üzeri 3 ile çarpınca x üzeri 6, x üzeri 4 artı x üzeri 3 şeklinde bulunacaktır. Bunları taraf tarafa çıkarma işlemi yapıldığında x üzeri 6'lar, x üzeri 3'ler sadeleşecek. X üzeri 4 artı x kare artı x şeklinde bulunacaktır. X üzeri 4'ü elde edebilmek için üreteç fonksiyonumuzu x ile çarpmamız gerekir. X üzeri 1 ile çarpıldığında üreteç fonksiyonu x üzeri 4 x kare artı x şeklinde bulunacaktır. Kalanımız gördüğünüz gibi taraf tarafa çıkarma işlemlerini yaptık. 0 oldu kalanımız. Kalanın 0 çıkması hatasız bir iletimi gösterir arkadaşlar. Alıcı veriyi doğru bir şekilde almışsa verimiz bu şekilde olur. İletim ortamında veri mesaj artı kodlar şeklinde demişiz. Vericinin kullandığı üreteç fonksiyonu buydu. Başka bir bit dizisi gönderilseydi hata olurdu. Sıfırdan farklı çıkması CRC kodunda burada hata olduğunu gösterir bize arkadaşlar. CRC ile ilgili örneğimiz veri iletişimi yazdığınızda zaten Google'a kanalımızdaki veri iletişim konu anlatımlarından çoğu çıkıyor. Ama şu şekilde bulmanızı tavsiye ederim. Bilgisayar Mühendisliği kanalını açın. Oradaki oynatma listeleri başlığı altında veri iletişimi örneklerini arayabilirsiniz. Veri iletişimleri soru çözümü. Burada CRC, Parity ile ilgili, Hamming ile ilgili soru çözümleri zaten yapmıştım geçen senede. Bu sene tekrardan yapmaya başladım. Bunlarla ilgili farklı sorular geçerse onları da anlatmaya çalışıyorum. Daha çok örnek çözmeye çalışıyorum. Bunlara arkadaşlar hepsine bakın. Örnek soru çözümlerimize. Bu konu anlatımıydı. Ufak bir örnek yaptık sadece. Sınavda çıkmayacak büyüklükteki bir soru çözdük. Zaten hocamız sınavda ufak ufak sorular sormak yerine tüm soruları, tüm konuları tek bir soruda bununla ilgili bir hikaye mi diyeyim artık, bir senaryo üretiyor hocamız. Hikaye demeyelim de senaryo diyelim. Hocalarımız bir senaryo üretip bu senaryoya göre soruyor. Artık sorularda Biraz zorlayabiliyor. Sınıf ortalaması gayet düşük zaten. Umarım bu derslerim faydalı oluyordur. Arkadaşlar, daha da uzatmadan hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.